Domi, Domi, Domi. En son İngiltere'de görüştük.
Adamım İngiltere'yi severim ha. İnsanın memleketi gibisi yok.
Güzel güzel de Almanya da güzel. Yağmur yağmasa.
Dostum oralarda da havalar hep kapalı ha.
Hı hı. İngiltere'nin pek bir farkı yok aslında. Sadece sizin beyaz tenliler biraz daha güzel.
Aa, British model ha.
Yep.
Latine kadar olmasa da onları da severiz adamım ha.
Papacito.
Dostum dikkatli olmamız lazım.
Neden?
Alacağımız adamlar çok sıkıntı değil ama satacağımız adamlar biraz problemli olmak lazım.
Yani MIT'ten kalan saati takıyorum dostum, biliyorsun, değerli bir şey. Kaybetmeyelim.
Yeah. Kaybetmeyiz dostum ha. Bir şey olmaz.
Okay.
O da burada bir yerde olacak.
Nasıl diyorsan dostum.
Sıkıntı yok dostum biliyorsun ha. Mahalle bizim.
Hı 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 hı. Neredeler ki? Ara sokaklara mı geçecekler?
Burada bir yerde. Aha. Buradalar adamı. Biraz kalabalıklar galiba ama problem olmaz.
Öyle umarım.
C. Ne haber ahbap?
Selam dostum. Selam selam. İyi sizden dostum.
What's up G?
Tamam ha. İyiyiz dostum. Bu dostum Paliot, Aliot.
Evet.
Buldum Elliot. Ben de Paul. Paul Norton.
Memnun oldum Paul.
Dostum mallar hazır mı ha?
Evet dostum, arkamdaki çantada. Hepsi güzel ve iyi. Sizi iyi eder yani.
Diyorsun.
Evet öyle dostum, benim mallarım kaliteli.
Güveniyorum sana adamım ha. Çantayı koy da bir bakalım.
Evet dostum.
Buralardan siz mi sorumlusunuz ahbap?
Evet dostum, bu mahallelerden biz sorumluyuz. Ben ve arkadaşlarım.
Right. Ne dedin?
Kalabalık mısınız bayağı zenci ha?
Evet. Her zaman böyleyiz zaten.
Wow.
Sıkıntı yok dostum. Biz iki kişi kardeşimle ben dev bir orduyuz ha.
Yep.
Kardeşim bu işlere hakim gibi sanırım.
Bakalım bakalım şu çantayı adamım. Tabii ki.
Yapmadığımız şeyler değil ahbap. Sadece farklı ülkeler, farklı kültürler ha.
Hoş geldin dostum, hoş geldin.
Hoş bulduk ahbap. Bak Paul, anladım beni tanımıyorsun, bir iş koparıyorsun, okey. Enselenmek de istemezsin ama biz bu işleri kovalamak istiyoruz, anladın mı? Yani bu ticaret güzelse ticaretimiz sürekli devam edecek.
Dostum bu şehirde herkes bu malları benden alır, merak etme.
Soy ismin bilindik mi yani?
Evet dostum, evet.
Nortons. Okey. Ne dersin? Çok anlamıyorum bu arada, o yüzden soruyorum.
Dostum şu anlık bir problem yok. Sağlam gibi mal.
You say like that. Okey, tamam. Yani kaç papel? Nasıl yapacağız?
50.000 papel dostum. 50.000 nakit.
PayPal? Bitcoin?
Güzelmiş dostum. Biraz bekleyin de parayı halledeyim adamım.
Dostum bekliyoruz.
Vay be, demek öyle Amerika sokakları. Hiç düşünmezdim biliyor musun? Geldiğim yer sadece yağmurdan ibaret.
Gün yanıyoruz dostum.
Evet.
Baksana arkadaşım atletle geziyor.
Ahbap sana bir şey söyleyeyim mi? Geldiğim yerde karanlıktan daha siyahtım amına koyayım.
Shit dostum. Belli zaten.
Aynen öyle. Almanya sıkıntılı bir yer. Şimdi paralar hazırlanıyor. 100 dolarlık banknotlardan 50 bin dolar.
İşte dostum. Bu adamım ha. İstersen bir kontrol et.
Bence bu adam paradan anlar ha.
Öyle düşünüyorum adamım ha.
Hı hı.
Kokusu gelmiştir.
Dostum bunlara bayılıyorum.
Yeah. Dostum bu iş.
Evet dostum, evet, teşekkür ederiz.
Umarım işimiz güzel olur ha.
Ben motora geçiyorum ahbap.
Devamlılığı olur.
Memnun oldum Paul.
Görüşürüz dostum.
Görüşmek üzere.
Ben de memnun oldum Elliot. Bir daha beklerim sizi buralara.
Her zaman dostum. Black tarafına geleceğiz.
Okey, see ya.
Bin bakalım ahbap, ben süreceğim.
Süreceksin adamım.
Hı hı, özledim.
Malları sağlama benziyor adamım.
Harbi diyorsun ha?
Diamond'a gidiyoruz. Üst tarafa. Yeah. Bakalım.
LAPD ne durumda? Sıkıntı yaratıyorlar mı?
Şu anlık görmüyorlar.
Wow.
Ama gören olursa da belli bir ücret karşılığında hallederiz bilirsin ki.
Derim ahbap, senin yöntemlerin hep aynı, değişmiyor.
Öyle ya.
Bir de Almanya'yı bir görsen adamlar robot gibi ahbap.
Almanya'da nasıl iş
Sadece iş, bahşiş yok. Hiçbir şey yok.
diyorsun?
Hı hı.
Dostum oralar biraz disiplinli ha, kuralcı o insan.
Ya aman ya. Sadece dillerine alışamadım o kadar.
Onların dili de biraz kaba ha adamım.
Buraları da özlemişim bu arada. Ama güzel bir motor alalım sana.
Burada bir tane villa var belki bilirsin.
Hı hı.
Hollywood tarafında. Oraya gidiyoruz adamım ha.
Emil'in evine bakacağım ahbap. Hala burada mı yaşıyor?
Aa, okey. Dostum haber alamıyorum bayağıdır.
Ona bakarız ha.
Ya şu işimizi halledelim sonra bakalım adamım ha.
Kız kardeşin nasıl, okulu bitirdi mi?
Bitirdi adamı bitirdi. Şu anda bir kuaförde çalışıyor ha.
Şahane.
Geliştiriyor kendini, ona bakmakla yükümlüyüm biliyorsun.
Dostum herkes suçu sevdiğini sanar ama kimse aileni düşünmez değil mi?
Aile her şeydir adamım ha.
Yeah. Aile her şeydir. Söyle bakalım hangi büyük villayı satın aldın?
Dağılamadık dostum ha, peşindeyiz.
Nereye gideceğiz ahbap?
Sol taraftaki villa dostum.
Ne yaptın, kiraladın mı yoksa çaldın mı?
Bir yer var ya havuzlu. Değil dostum adamların ha.
Siktir, müşteriye mi gidiyoruz?
Ama bu sol taraf. Evet hemen arkamızda. Arkada kaldı şu büyük havuz.
Lanet olsun. Ahbap keşke söyleseydin.
Dostum bu adamlara satacağız dedim ya, tekin değiller. Dikkat et.
Oo.
Merhaba dostum.
Demir çubuklu ayna var. Sanırım arama yapacak.
Ahbap iş için geldik ha, malları getirdik. Merak etme ha, bomba sokacağımız yok içeri.
Doğru ahbap. İşimizi yapmaya geldik ha.
Tamam, takip et.
İş için geldik ha.
Okey. Motorla mı geleceğiz?
Motorla girelim dostum.
Bence de. Ben motoru istersen ileri doğru süreyim Bay Koruma.
Devam et devam et. Bunu hiç beklemeyelim ha.
Okey. Dostum G-Wagon'a bak.
Dostum bu adamlar neymiş böyle? Oh shit.
30 metre ötesine koyayım da.
Sen böyle bırakalım. Evet aman diyeyim çizmeyelim ha.
G-Wagon'umuz olmasın. Merhaba, geçebilir miyiz?
Merhaba, buyurun.
Teşekkürler ahbap.
Merhaba baylar.
Patron sizi bekliyor.
Dostum sandığım gibi sert adamlar değiller.
Bakacağız dostum, bunlar koruması ha.
Hı hı.
Ya da kalabalıklar adamı ha.
Hı hı.
Hoş geldiniz.
Merhaba baylar.
Merhaba.
Gelmişsinizdir.
Efendim?
Gellerinizi getirdiniz mi?
Ya, evet. Arkamdaki çantada adamım.
Güzel.
Para hazır mı?
Para hazır.
O zaman ticaretimizi yapıp kaybolalım adamım ha.
Aynen öyle. Umarım dediğiniz gibi mallarınız güzeldir.
Dostum Elliot. Ya yeah.
Merhaba.
Bizde kötü mal olmaz.
Sıkıntı olursa deşerim ama sizi.
Aa,
Anlayamadım. Biz buraya ticaret yapmaya geldik.
Çıkarsa anlarsınız.
Ha.
oğlum ne oluyor?
Okay, alright. Elliot?
Bro yani.
Tamam hadi malları verin.
Her neyse bu adama istediğini versene ahbap.
Parayı getir.
Baksana acelesi var gibi.
Ya evet dostum, acelesi var.
They're like fucking gypsy mate. Ha?
Getir artık şu paraları hadi. Çok işim var.
Buyur dostum, malları kontrol edebilirsiniz ha.
Bekleyelim bakalım.
Adamım.
Edward mallara bak.
Baksın bakalım.
Adamlar sıkıntılı dostum ha.
Evet ahbap. Tam çöyüpekler.
Biraz. Ha.
İngiliz de bizimki, o yüzden öyle yapıyorum bu arada.
Paraya bakalım adamım ha, ne dersin? Evet baylar, başka bir isteğiniz var mıdır ha?
Başka bir isteğim yok. Toz olabilirsiniz.
<laughs>
Ha, Domi, okey hadi gidelim.
Okey, okey dostum, okey.
Bayım iyi günler. Du bist so schlecht.
<laughs>
Zenciler.
<laughs> Dostum patronunuz ne kadar iyiymiş ya. Umarım siz de çok mutlu yaşıyorsunuzdur. Ölüm tehlikeniz yoktur. Ha?
Tam bir patrona adamım.
Kesinlikle.
Siktir et, biz paramızı aldık dostum. Önemli olan da bu.
Belli mi olur? Belki bir gün şöyle gri bir tane G-Wagon'umuz olur ha.
Yeah.
Neden olmasın değil mi? Hadi sen sür. Sen seviyorsun sürmeyi.
Aa, bayılırım.
Hı.
Görüşürüz dostum.
Görüşürüz tabii ya. Neden olmasın ha?
İyi günler.
Bu adamlar ordu gibi.
Orospu çocuğunu gördün mü?
Orası bu çocuğu. Bu adamlar ordu gibi dostum. Bu ne amına koyayım?
Ahbap onu bunu bilmem. Ben o G-Wagon'u istiyorum.
Ha, umarım bir gün adamım ha.
Bir gün değil, herhangi bir gün olacak ahbap. Kafaya taktım.
Hemen sana bulalım dostum.
Ahbap bulmamıza gerek yok. Araba orada zaten. Abi herhangi bir akşam buraya damlamak lazım.
Ama bir gün
Anlarsın ya. Biraz işlerine girelim.
ne olabilir dostum ama hiç beğenmedim bu adamları.
O yüzden dedim ya ahbap.
Tutmadı
Yoksa sikmişim vagonu. İmpalan bana yeterli.
diyorsun adamım.
Onu
Paramızı da aldık, keyfimize bakalım ha. Bugün biraz ıslatalım şunları.
kaç papel koyduk?
Gerçi 50 de oraya verdik, 50 koyduk. İyi ticaret.
50 verip 50 mi aldık?
Verdik 100 aldık.
Oo süper, tamam. O zaman Latinas tarafına doğru gidelim ya.
Aynen öyle, bir mahalleye geri dönelim.
Bakalım bizim biçler orada mı hala?
Tam bir yavşaktı ya adam.
Aa bu neymiş lan? Ha şey doğru, baktık oraya. Baylar hatırlarsanız size söylemiştim hani bisiklet alıp gezmelik bir sunucu diye. Harbiden de öyle. Gezerken etrafıma bakıyorum siz de görün diye. Burada güzel güzel roller yapmayı planlıyoruz. Böyle biraz da çete kültürünü öne sunmaya çalışıyoruz. Umarım da güzel şekilde ilerletiriz diyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz diyelim. Hoşçakalın.